NTV Ekonomi Servisinden mutlu sabahlar. Yeni güne kısmen hareketli başlıyor diyebiliriz. Haber başlıkları biraz daha hareketli ama piyasalara yansımaları biraz daha sınırlı ama iyimser, onu söyleyelim. Çünkü açılışlar biraz daha yukarı gibi gözüküyor. Çok da yüksek bir oranda değil. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Gökhan Karabulut da stüdyoda konuğumuz. Günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Hepsine değineceğiz ama şöyle bir değerleri ortaya koyayım. Parite 1.30'un üzerinde, 1.30-36'da, dolar 82'nin altında hala 1.81-79, Euro da 2.37-09'da. Dün PPK Para Politikası Kurulu toplantısının ardından piyasalara şöyle bir baktığımızda ki Merkez Bankası bugünden itibaren döviz satım ihalelerini, düzenli olan satım ihalelerini bırakıyor. Yerine duruma göre gene döviz satım ihaleleri açılacak. Böyle devam edecek ve öncesinde TL'nin primlenmiş olduğunu söyleyelim. Altın ve petrole de bakacak olursak altın 1670 dolarda, petrolde aynı haftalardır 110 dolar seviyesinde işlem görüyor Brent petrol. Haber başlıklarına şöyle bir dönüp bakalım. Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın açıklamaları var. Benim tahminim bundan 3-4 ay sonra cari açık artık konuşulmaz bir noktaya gelebilir dedi. Dün akşam TRT Haber'de soruları yanıtlayan Başçı, Türk ekonomisinin bu sene %4 büyümeyi rahatlıkla gerçekleştirebileceğini söyledi. Başçı ayrıca yılın ilk iki haftasında ülkeye yabancı girişinin 1.3 milyar dolar olduğunu da açıkladı. Yaklaşık 2 milyon emekliyi ilgilendiren intibak yasa tasarısına 12 bin Bağkur emeklisi de dahil ediliyor. Bağkur emeklilerine müjdeyi veren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, 2000 yılı öncesinde emekli olan 1 milyon 913 bin kişiye yansıyacak maaş artışlarının 10 lirayla 322 lira arasında olacağını bir kez daha hatırlattı. Ve IMF küresel ekonomi için büyüme tahminini düşürdü. Dünya Ekonomik Görünüm raporunu güncelleyen IMF, 2012 için küresel büyüme tahminini %4'ten %3.3'e indirdi. Euro bölgesi ekonomisinin de 2012'de %0.5 daralacağını öngören IMF, ABD ekonomisi için tahminini de %1.8 seviyesinde bıraktı. Yunanistan'ın kreditörleri tahvil takası ile ilgili sorunu aşmak için istekli görünüyor. Kreditörleri temsil eden Uluslararası Finans Enstitüsü Başkanı Charles Dallara da bir çözüm bulmak için tüm tarafların birlikte ve eşgüdüm içinde çalışmasının önemli olduğunu söyledi. Dallara son teklifimizi yaptık ifadesinden geri adım atıp atmayacakları konusunda da yorum yapmaktan kaçındı. Ve bir haber, Apple'ın bilançosu, ama bu habere sıradan bir şirket haberi diye de bakmamak lazım. Apple, yani iPhone ve iPad'in yaratıcısı 4. çeyrekte 13 milyar 60 milyon dolar net kar ettiğini açıkladı. Bu 3 aydaki cirosu 46 milyar dolar. Tam 3 ayda 46 milyar dolarlık bir ciro elde etti Apple. Apple'ın parlak bir dönem geçirmesinde 37 milyon iPhone ve 15 milyon 400 bin adette iPad satması başlıca rolü oynadı.
Hani şöyle Twitter'dan da yeni yeni girdim zaten buraya Twitter'da. Hani onu da yazdım ama çok önemli çünkü bir konuğum zamanında şöyle bir şey demişti. Hisse senedi yatırımı şu açıdan çok önemli. Birisi gelir, bir şirkete yatırım yaparsınız ve orada insan beyni var. İnsan beyni yaratıcı. Bir şeyi yarattığı anda sonuçları çok farklı olabiliyor. İşte hani Steve Jobs, hani biz Allah rahmet eylesin diyoruz.
Evet.
Onlar dininde nur içinde yatsın diyor veya toprağı bol olsun diyor. Ama hepsi aynı kapıya yani sonuçta çıkıyor.
Evet.
Ama bir şey yarattı ve 3 ayda tam 46 milyar dolarlık bir ciro elde ediyor bir şirket.
Evet.
Düşünün.
Evet, yani işte yüksek katma değerli ürün dediğimiz herhalde bu olsa gerek.
Bu işte. Aynen yani işte hani bazen böyle altına yatırım yapalım, Türk insanı dolara yatırım, onun arkasında çok yaratıcı bir şey yok.
Evet.
Beyin yok.
Evet.
Ama işte bir hisse senedine bir şey olduğu anda tabii hepsi olmuyor yani, bu da hani kaç tane de birine çıkıyor ama son derece önemliydi.
Özellikle
Onu da o açıdan bir değerlendirmek istedik ama bizim konu başlıklarımız daha farklı olacak tabii ki. Türkiye açısından dün PPK'la başlayalım. Birazdan Ankara'ya Ahmet Ergen'e de döneceğiz çünkü bu çek yasası ile ilgili sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Bundan önce bu tür yazılarınız da vardı çünkü çek yasası ile ilgili. Orada bazı düzenlemeler olacak diye. Ama bir PPK ile girersek Merkez Bankası ne demek istedi?
Tabii.
Piyasalar doğru algıladı mı? Çünkü eleştiriliyordu. Şimdi gene haklı çıktı gibi Merkez Bankası.
Merkez Bankası evet burada bu 1.9'u zorlayan spekülasyon sürecinin sonlandığını ve bu süreçte galip geldiğini ilan etmiş oldu böylece.
Hı hı.
Artık
Oyun bitti der misiniz yoksa öyle?
oyun bitti denebilir aslında. Şeye baktığımız zaman tabii bu yaratılan sınır işte böyle bir sakıncası var. Yani 1.9 sınırını şu an spekülatör aşamayacağını öngördü de geri mi çekildi yoksa oyun mu bitti? Böyle ısrarlı sınır yaratmalarda onu tam olarak anlayamıyoruz ama en azından şu anda Merkez Bankası galip geldi diyebiliriz. Spekülatörleri bir süreliğine geri püskürttü diyebiliriz.
Belli bir doğru. 2.20 idi sepet mesela o dönemlerde, şimdi 2.09'a kadar gevşedi.
Evet.
Euro dolar sepeti. O zaman bir Ankara'ya dönelim. Yaklaşık 1500 kişiyi cezaevinden çıkaracak. 100 bine yakın kişinin de cezaevine girmesini önleyecek çek yasasında yeni gelişmeler var. Tasarının bugün Meclis Genel Kurulu'nda ele alınması planlanıyordu. Ancak AK Parti grubu tasarıyı yeniden değerlendirmeye alacak gibi görünüyor. Çok kişinin merak ettiği bu konu için şimdi Ahmet Ergen'de detayları var. Ahmet Ergen, ne diyorsun? Bu konuyu hep ele alıyoruz ama son durumda ne tür düzenlemeler olacak? Hapis cezası gene kalkıyor. Onu söyleyebiliyor muyuz?
Gökhan, önce Evet, ekonomik suça ekonomik ceza ilkesi hareket noktası çerçevesinde hapis cezasını kaldıran düzenleme geçerliliğini koruyor. Ancak özellikle yasanın çıkmasından önce verilen çeklerle ilgili bir geçiş süreci uygulaması hükmü konulması yönünde AK Parti'nin hukukçu milletvekillerinden gelen uyarılar ya da talepler diyebileceğimiz ifadeler vardı. Buna yönelik bir çalışma yapılabilecek gibi görünüyor. Genel kurul aşaması ile ilgili son durumu aktaralım istersen önce Gökay. Bugün aslında Meclis Genel Kurul çalışmalarının ilk sırasında yer alıyor. Çek yasa tasarısı geçen hafta Adalet Komisyonu'nda kabul edilmişti ve bu hafta Genel Kurul'da ele alınacaktı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Aden Körfezi'ndeki görev süresinin uzatılmasına yönelik görüşmeleri yarım kalan bir tezkere var. Bu tezkerenin çalışmalarının tamamlanmasından sonra aslında çek yasa tasarısı ele alınacaktı. Ancak gelen haberler bugün çek tasarısına sıra geldiğinde komisyon ve hükümet üyelerinin yerlerine oturmayarak bu tasarının görüşmesinin askıya alınmasını sağlayacağı yönünde böyle bir haber var. Bugün genel kurulda böyle bir süreç yaşanabilir. Görüşmeler yarın başlasa bile bu hafta Meclis Genel Kurulu saat 20'ye kadar çalışacağı için yasalaşma sürecinin önümüzdeki haftayı bulabileceği belirtiliyor. Bu şu an itibariyle gelinen son noktadaki bilgiler. Bu noktaya nasıl gelindi? Pazartesi günü AK Parti MYK toplantısı yapılmıştı. İşte bu toplantıda özellikle söylediğimiz gibi hapis cezasının kalkacağını duyanların çek konusunda daha farklı davranmaya başladığı gibi, çekini ödememeye başladığı gibi değerlendirmeler olmuştu. Bunun üstüne Başbakanın da talimatıyla konu yeniden değerlendirmeye alındı. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve iki AK Parti Grup Başkan Vekilinden oluşan bir komisyon oluşturuldu. Bu düzenlemeye ilişkin yeni çalışmalar yapılması yönünde. Dün AK Parti'nin meclis grup toplantısı basına kapalı olarak 2 saatlik daha bir bölüm gerçekleştirdi. Burada da Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la Adalet Bakanı Sadullah Ergin milletvekillerini bilgilendirdi. Rakamları belki bir kez daha tekrar etmekte fayda var. 1457 kişi şu anda çek suçları nedeniyle cezaevinde, 217.165 dosya Yargıtay'da, 400.000 dosyada savcılıklarda ve alt mahkemelerde ve Başbakan Yardımcısı Babacan'ın verdiği bilgiye göre bu yasa çıkmazsa 100.000 kişi cezaevine girebilecek. Eleştiriler karşısında nasıl bir düzenleme getirildiğini de aktaralım. Çek mağdurlarını ya da çekten dolayı mağdur olabilecek kişileri korumak için sicil sistemine yönelik yenilikler var. Risk Takip Merkezi Şubat ayından itibaren üçüncü şahısların hizmetine açılacak. Ne olacak bunu aktaralım. Çek veren kişi izin verirse çeki alan kişi bir şifreyle risk takip merkezine, sisteme girecek ve çek verenin bütün sicilini görmüş olacak. Geçmişe dönük çek konusundaki bir anlamda sicilini, karnesini görmüş olacak ve kararını buna göre verecek. Başbakan Yardımcısı Babacan ve Adalet Bakanı Sadullah Ergin'in eleştirilere karşı savunması, yasayı, tasarıyı savunması bu şekilde. Son noktayı belki bir kez daha tekrar edip kapatalım Gökay. Bugün genel kurulda aslında ilk sıralarda ama son gelen haberler bu görüşmenin bugün gerçekleşmeyebileceği yönünde. Yarın başlasa bile tasarının yasalaşmasının önümüzdeki haftaya kalabileceği de vurgulanıyor yapılan son açıklamalarda.
Ahmet Ergen, çok teşekkür ediyorum. Gökhan Karabulut'ta da bu konuyu konuşalım. Yani ben hani düşünüyorum da biz memuruz, yani siz de sonuçta öğretim üyesisiniz.
Evet. Doğru.
Biz de burada memuruz. Hani ticaret hayatına girince durum farklılaşıyordur muhakkak da.
Hı hı.
Yani kimse herhalde ticaret hayatını devam ettirmek isteyen kimse de bu çekin karşılıksız çıkmasını istemez.
Evet.
Hani ben hani hiç yoktan bir çek karnesi alıp da insanlara karşılıksız malı böyle hani satacağım.
Tabii.
Yani düşünüyorum da ya kimse hapse girmek zaten istemez.
Evet.
Kimse işinin devam ettirmesini herkes ister aslında.
Tabii.
Yani burada nasıl?
Zaten sayı da çok fazla değil bu arada. Oranladığımız zaman milyonlarca çek içerisinden 1400 kişiden bahsediyoruz burada.
İçeride ama 400 binde toplam hani dosya var.
Tabii dosya da var ama şöyle düşünebiliriz. Bir taraftan da bu bir çeşit farklı kredi sistemi olmuştu Türkiye'de ve normal olmayan, evet, normal olmayan bir kredi sistemiydi.
Sistem yanlış işliyor yani o zaman.
Bunu da unutmamamız gerek. Ama bazı şimdi bankalara başvurup kredi alamayacak vesaire, bunların da etkileneceğini göreceğiz. Çünkü o bir çeşit kredi sistemi çalıştırıyordu oradan. Daha kayıt dışına girdiğini de göreceğiz sistemin. Yani kredileri kontrol etmek daha kolaylaşacak. Olumlu yönleri var ama geçiş aşaması birazcık işte bazı uçtaki firmaları zorlayabilir. Yani bankaya başvurup da kredi alabilecek teknik özelliklere falan sahip olmayan bazı küçük ölçekli firmalar bu çek sisteminden gayet iyi bir kredi mekanizması, vadeler vesaireler işletiyordu. Şimdi onlar da artık sisteme yavaş yavaş entegre olmaya başlayacaklar. Ama tabii ki dediğiniz gibi bir insandan çek alıyorsanız belki vadelerin de kalkmasına neden olur bu arada bu.
Zaten Güngör Hoca, Güngör Uras aslında çok güzel bir şey söylüyor buraya da geldiğinde.
Evet.
Yani biz çeki senet gibi işletiyoruz.
Aynen, evet.
Senet sistemi o zaman doğru işlesin ki çek de nakit gibi işlem görmeye başlasın.
Doğru, evet. Evet, yani normali bu. Bütün dünyada da olan bu.
Normal olması gereken, o yüzden bu tür sorunları yaşıyoruz zaten.
Bu yasa normale çekecektir şüphesiz. Ve ekonomik suçlara ekonomik Daha önceden hani bankacılık sistemi içerisine tekrardan bu bütün sistemi entegre etmenin zorluklarıyla ilgili benim bir takım çekincelerim olmuştu. Ama bir taraftan da hani ekonomik suça, ekonomik cezada daha vicdani geliyor tabii insana.
Yani işte hani işi batan bir adam krizden dolayı çekini ödeyemiyorsa hani hapis cezası üstüne koymak adamı bitirmektir zaten herhalde, öldürmektir yani bu anlamda.
Evet. Bu da öyle. Evet.
Peki gazetelerde böyle ilgi çeken birkaç haber var, onları da paylaşalım istiyorum. Bir Vatan gazetesinde 3. havaalanı Silivri'ye değil de Kemerburgaz'ın kuzeybatısına mı yapılacak? İstanbulluları ilgilendiren bir haber bu bayağı. Evet. Etrafımdakilere, Ercan İnan'ın haberi bu. İstanbul'a 3. havaalanı nereye yapılacak biliyor musunuz diye sordum. İstisnasız hepsi Silivri dedi. Ben de öyle biliyordum ancak duyumlarıma göre diyor Ercan İnan, 3. havaalanı için başka bir lokasyon öne çıkmış durumda. Zaten Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da Marmaray'ın ilk kaynağı yaptığı törende bunun sinyalini verdi ama dikkatlerden kaçtı demiş. 3. havaalanı büyük bir ihtimalle Belgrad ormanlarının batısında, Kemerburgaz Göktürk beldesinin kuzeybatısında kömür ocaklarının bulunduğu bir noktaya yapılacak. Böyle bir iddia dikkat çekiyor. Hani üzerine çok da fazla yorum yapılır mı? Bilmiyorum. Söylemek istediğiniz varsa buyurun.
Evet ama yani Silivri'ye göre ben Silivri'ye inmektense <laughs> Kemerburgaz'a inmeyi tercih ederim.
Yani şehir içi tabii ki orada boş arazi de var ama hani yorumsuz deyip geçeyim.
Evet. Evet.
Çünkü bunda emlak <laughs> spekülasyonlarını da beraberinde getiriyor bu tür haberler.
Doğru. Aynen, aynen.
Peki Posta'da şöyle bir haber var. Herkese ucuz elektrik, serbest elektrik satışında aylık 800 liralık kullanım şartı sıfıra indiriliyor. Bu da çok önemli bir haber. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bir şirket ya da kullanıcının istediği üretici şirketten elektrik alabilmesi için aylık 800 lira olan tüketim şartını sıfıra indiriyor. Böylece sadece şirketler değil, küçük esnaf, çiftçi ve konutlar da istedikleri şirketten %30'a varan indirimli elektrik alabilecek demiş. Bu oldukça önemli çünkü hani artık özel elektrik şirketleri kurulmaya başladı. Evet. Kendi elektriklerini üretip bir türlü satıyorlar veyahut da üretilen elektriği bir türlü satıyorlar. Eskiden benim faturam 800 milyon, 800 liranın ve onun üstündeyse bu şirketlerden alabiliyordum. Çünkü daha ucuza sağlıyorlar bunlar elektriği.
Doğru.
Şimdi artık bütün bu iş yerleri alabilecek. Küçük esnaf da alabilecek. Artık bireyleri eve kadar girmiyor ama önemli bir şey bu.
Evet. Tabii bu tarz gelişmeler, daha doğrusu rekabetin önünü açıcı her türlü piyasa düzenlemesinin mutlaka son tüketiciye faydası var. Ama bir şartla, o düzenlemenin arkasından denetlemenin iyi gelmesi. Enron olayından hatırlayacaksınız. Hani böyle elektrikleri kesiyoruz arkadaşlar, fiyatlar şimdi yükselecek gibi telefon konuşmaları ile Enron batmıştı.
Yani böyle şeyler de olabiliyor elektrik gibi tekellerde ama eğer iyi denetlenirse mutlaka bu son tüketicinin lehine oluyor. Hatta %30 indirim sınırını da koymasının nedeni herhalde çok rekabet olup da daha fazla indirim de yapılmasın diye düşünmüşler. Ama bu fiyatlara yansıyacak belli ki.
Doğru yani zaten kullanıcı açısından son derece önemli. Artık evlere de zamanla gelir mi gelmez bilmiyorum ama eğer öyle olursa da kaçak elektrik zaten bizlerden faturalardan alınıyordu.
Evet. Evet.
Herkes özelinden daha ucuz alınca o kaçak elektriği kim karşılayacak bedelini? Aslında o da önemli.
O da doğru.
Bir de Zaman Gazetesi'nde şöyle bir şey var ki bugün bizim hani sosyal güvenlik konu günü 14.10'da Cem Kılıç'la da değerlendireceğiz. Esnafın borcu eş ve çocukların sağlık hizmetini engellemeyecek diyor. Prim borçlusu esnafın eş ve çocuklarına sağlık hizmeti hakkı geliyor. Böylece borçlu kişinin eş ve çocuğu sağlık hizmetinden mahrum olmayacak. Borcun mağduriyetini kişinin kendisi yaşayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu Ocak'ta yürürlüğe giren genel sağlık sigortası ile gelen talep üzerine bir rehber hazırladı. Rehberde de yaklaşık 50 soruya cevap veriliyor. Bu da bugün saat 15'te yakın planında konusu olacak, onu da söyleyeyim. Şimdi Gökhan Bey, ne diyorsunuz? Gerçekten Yunanistan var.
Evet.
Sıkıntılı. İşte başka ülkelere sıçrayabilecek Avrupa'da Macaristan'ı, Portekiz'i, bunların hepsi var. Bu arada borsayı açtık %0.46'lık primle.
Evet.
İçeride de kendi gündem başlıklarımız var. Dış daha çok belirliyor. O yüzden dışa hep söylüyorum ki biraz daha ağırlık vermek gerekiyor.
Evet.
Hangi noktadayız öncelikle? Hani piyasalar açısından ve ekonomik açıdan bakıldığında tam iyimserlik var. IMF'de dünya ekonomisinin biraz daha küçüleceğini söylüyor şimdi.
Evet. Evet, IMF bayağı bir üst üste revizyon yaptı bu büyüme tahminlerinde. Türkiye için de, dünya ekonomisi için de. Evet, dünya ekonomisinin özellikle Avrupa'dan dolayı bir takım riskleri var. Bu risklerin bir kısmının realize olduğunu göreceğiz 2012'de ve Türkiye'yi de etkileyecek. Ama Türkiye'nin genel durumuna bakarsak, Türkiye'nin genel durumunun da iyi olduğu aşikar. Bir cari açık riskimiz var. Her ne kadar Erdem Başçı 3 ay içerisinde bu mesele hallolacak diyorsa da bunu da tabii ki göreceğiz. Şu anda ama en azından bu risk devam ediyor. Ama bunun dışında genel olarak baktığımız zaman Türk ekonomisi gayet dinamik, hızlı büyüyen bir görüntü sergiliyor.
Peki.
Biraz bu faizlerle ilgili falan işte böyle bilim...
Tam o aşamaya geleceğim ben de. Yani öyle bir durumda bir faiz tartışması bir ara yapılıyordu.
Evet.
O da biraz arka planda kalmaya başladı. Ama yurt dışı kötüleşirse biliyorum ki aynı tartışmalar gene gündeme gelecek.
Evet.
Hani o yüzden oyun bitti mi diye soruyorum.
Doğru. Hı hı.
Böyle bir ortamda o zaman Türkiye'nin dünya ile kıyaslandığında sıfır faiz vermesi reel anlamda Mantıklı değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa kaldırmıyor mu? Bünye mi kaldırmıyor?
Yani normalde sıfır faiz diye bir şey olması mümkün değil. Bu bilimsel değil. Böyle bir şey işte tasarruf oranlarımız %12'ye düşmüş. Sıfır verirseniz çok bu şu anlama gelir. Yani dışarının kaynaklarına daha fazla muhtaç hale geleceğiz anlamına gelir. Bir de sıfır faiz diye bir şey tabii ki yok. Biliyorum faize tarih boyunca insanlar pek hoş gözle bakmamışlar. Bir çeşit haksız kazanç gözüyle bakmışlar. Bu Roma'sında da işte Platon'un da Aristo'sunda da herkes de böyle. Ama modern ekonomi bilimi geldikten sonra biliyoruz ki faizin bir anlamı var, bir yeri var. Bir arz ve talebi var. Dolayısıyla bu arz ve talebe bırakmayıp faizle mücadeleye girişmek Merkez Bankası'nın elindeki en önemli aracı. 3-5 araçtan bir tanesini garip bir şekilde elinden almak anlamını taşıyor. Bunu bilimsel bulmuyorum.
Yani o dönem faiz algısı daha çok tefecilik mantığından dolayı mı acaba kaynaklanıyor bilmiyorum.
O her zaman öyle. Yani ama en azından gelişmiş ülkelere bakarsak bu tartışmayı bir yüzyıl önce falan noktalamışlar. O zamana kadar var. Ama o zamana kadar faize evet işte tefecilik algısından dolayı, paradan para kazanma algısından dolayı bakılıyor. Ama bilimsel...
Yani kelime aynı faiz faiz ama hani şimdiki faiz daha farklı diyorsun.
Tabii şimdiki faiz bilimsel anlamda baktığımız zaman yani ben şimdi değil gelecekte tüketmek istiyorum diyenler de gelecekteki gelirimi şimdi tüketmek istiyorum diyenleri bir çeşit buluşturan zaman makinesi gibi bir şey. Şimdi bu sistem oturmuş, bütün dünya bu sistem üzerine kurulmuş. Şimdi bu sistem hoş bir şey değil deyip tekrardan böyle binlerce yıl evvelki tartışmaya geri dönmeye gerek yok zaten.
Ama sıfır faiz derken hani biz reel faiz sıfır. O da bilimsel olarak öyle bir şey yok mu?
Reel faiz de sıfır olmaz.
Hani enflasyon 4, faiz de 4 ise sıfırdır. Çünkü sana faiz ekstra bir getiri sağlamıyor.
Reel faiz evet. Evet ama mutlaka sağlaması gerekiyor. Ben eğer bugün değil de gelecekte tüketeceksem ki yarın ölebilirim, bu riski alıyorsam eğer bir miktar fazla tüketmem gerekiyor gelecekte.
İşte hani resesyon <laughs> döneminde farklılaşıyor mu burada şimdi?
O kısa süreli evet, yani Amerika'da, Japonya'da eksiye düştüğü de olur. Ama Türkiye gibi böyle dünyanın en hızlı büyüyen ülkesinde değil, tam tersine dediğiniz gibi resesyonda, krizde eksiye de düşürebilirsiniz faizi. Yani Japonya'nın 100 borçlanana devletten 95 geri ödediği zamanları, hatta buna rağmen harcamadıkları için harcama çekleri verdiği zamanlar çok yakındı. Yani öyle şeyler Türkiye'de de olabilir ama %8 civarı büyürken bilimsellikten çok uzak oluyor tabii.
Bu arada Japonya'da 1980'den beri ilk defa ticaret açığı vermiş.
Hı hı.
Yani ihracatı ne kadar kötü gidiyor. Hani iç tüketimde yok orada ama gene de bu anlamda ticaret fazla açığı vermiş olması da enteresan aslında Japonya.
Yaşlanıyor, yavaşlıyor tabii.
Habere koymadık ama her şeyi göremeyeceğiz ve bunu da hani buradan bu bahaneyle söylemiş olalım.
Evet. Evet.
O zaman diyorsunuz ki hani zaten ne desek de piyasa faizi
Hı hı.
Tabii.
Belirliyor bu bağlamda.
Bir miktar Merkez Bankası ama üzerinde baskı hissetti. O faiz koridorları falan o nedenle ortaya çıktı.
Hı.
Yani işte hükümete ya tamam biz %5,5 bak arttırmıyoruz deyip %12'den vermeler falan, orada böyle ince ayarlar oldu.
Zaten piyasanın anlamadığı da bu oldu. Şimdi ama bu belli bir süre herhalde sabit tutulacak gibi duruyor.
Evet. Evet.
Döviz konusunda var mı sizin bir görüşünüz?
Döviz konusunda
Hani bu konuda Merkez Bankası haklı çıktı dedik.
evet.
Bir sınırı var mı? Çünkü ihracatçılar da tartışıyor işte 85 altına geldim mi sıkıntı olur.
Hı hı.
80'in altı daha sıkıntı olur. Yani neresi olacak, kimleri ne kadar tatmin edeceğiz böyle döviz kurunda seviyelerle?
Evet. Döviz kurunda normalde teknik olarak hesapladığımız zaman evet olması gereken reel kurun 1.9'lar civarında olduğunu biz de görüyoruz. Ama bu hesaplar böyle çok tanrısal kurallar değil. Ülkelerin iç dinamizmi değişebiliyor. Son 10 yıldır Türkiye'nin de değişti. Daha fazla ithal aramalına alıştı ticaret insanlarımız. Yine tüketicimiz daha fazla ithal malına alıştı. Dolayısıyla o hesap sapacak mı sapmayacak mı, haklı çıkacak mı, bu cari açığı kapandığı zaman görebileceğiz. Eğer kapanmazsa o spekülasyonu tekrar hortladığını da görme ihtimalimiz var. O yüzden şimdilik konuşmak için erken. Ama o yarattığı sanal güç, o sanal duvar şu an işliyor. Bunu söyleyebiliriz.
Kurlarda. O yüzden zaten o belli bir spekülasyon, en azından halkın spekülasyonunu da engellemiş oldu olacaksa ama hala Türkiye'de işte dövize yatırım mantığı var.
Evet. Hı hı.
Ya haklı bir yatırım mantığı mıdır bu, ne diyorsunuz?
Yani kesinlikle haklı değil. Programın başında söylediğiniz gibi eğer ben olsam uzun vadeli yatırım düşünürüm zaten, hiçbir zaman alsat düşünmem ama ben yani geleceği olan bir şirketin hisse senedini almanın çok daha...
İşte onu bulmak kolay bir şey değil herhalde ama ne bileyim. Hani siz biraz evvel yayın öncesi konuşuyorduk hani genetik onlar da çünkü hani çıkarsa bundan sonra oralardan çıkar.
Evet yani... Hı hı. Hı hı. Evet mesela bir...
Ciddi bir hani insani bir buluş çıkabilir sağlık biliminde, ne bileyim işte genetik teknolojide.
Evet.
Ya Türkiye'de öyle bir şey şirket yok da yani Amerika'da var zaten bunlarda.
Türkiye'de de eninde sonunda olmak zorunda olacak. Mesela genetik değerlendirmelerde o kadar ciddi gelişmelerden söz ediyorlar ki sigorta şirketleriyle bağlantılı bir sürü düzenlemeler ve birçok şeyin değişmesi gerekecek. Ve Türkiye'de de mutlaka genetik şirketlerinin önü açık. Buna benzer sektörler var. Bunlara yatırım yapmak, dolara yatırım yapmaktan ki dolar dediğimiz dünyanın en borçlu ekonomilerinden birinin parası, ona yatırım yapmaktan her zaman daha iyi.
Hı.
Ama o alsatlar falan böyle heyecanlı oluyor herhalde. Bazı insanlar seviyor.
Ne hisse senedi yatırımcısı açısından yani işi kumara çevirdiğinizde evet kumarmış gibi olabiliyor.
Evet.
Çünkü yani birisinden bir şey duydum aldım mantığıyla olabiliyor ama Türkiye'de işte hisse senedi yatırımına nedense insanlar böyle Bir soğuk bakıyor, farklı algılaması oluyor.
Evet. Evet.
İşte böyle bakıldığında biraz evvel girişte de Apple'ın örneği, sizin söylediğiniz bu genom örneğiyle bakıldığında son derece cazip, son derece mantıklı ve son derece de hani
Evet.
ahlaki bir şey böyle bir yatırım yapmakta. Toplum düzeni açısından da son derece önemli ama maalesef olmuyor galiba. Hisse senetlerini bir türlü kabul ettiremiyoruz insanlara.
O şey
Hep spekülasyon diye bakılıyor hisse senedi.
ilk başlarda biraz öyle şeyler oldu. Kontrol etme, biz de çok acemiydik ve kontrol edemedik. Manipülasyonlar, spekülasyonlar oldu ama artık şu an öyle bir manipülasyon falan yok yani.
Artık mevzuat öyle izin vermiyor zaten.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz Gökhan Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Gökhan Karabulut yayınımızda konuğumuzdu. İMKB'yi de açtık. %0.57'lik işlemlerle pozitif yönde endeks hareketini sürdürmekte deyip saat 12.35'te tekrar birlikte olmak dileğiyle.